Burada bile reklamını yapıyor ya.
Teşekkürler Reyhan.
Hmm. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an uçaktayız ve yolculuğumuz Marsilya.
Merhaba.
Korkuyorum. Kebapçıda yemeyelim lütfen.
Aa, lütfen ben de hayır.
İtalya'da kebapçı bulduk.
Merhaba, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Burası mı? Burası mı burası mı?
Şimdi o kebapçıya gidiyoruz.
Sağdan mı?
İki, bir.
Neredeyiz?
Ha?
Neredeyiz?
Nişantaşı.
Çaldın mı şey?
Selman var ya. Sonra bir tane adam
Sen nereye gidiyorsun?
Haydi.
Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Bonjour de. Bonjour.
Bonjour. Ça va?
Sabah.
Charles de Gaulle, tu descends et tu montes dans le M six. C'est ça, il a dit? Ouais.
Neredeyiz?
Nerede? Charles de Gaulle'a gidiyoruz şimdi. Paris'teyiz. Ee, neredeyiz? Arjantin'deyiz. Yok, bu Bokmayo'dayız.
Franklin'deyiz.
Bokmayo'dan ee, şimdi
Franklin'deyiz, Franklin.
Franklin'deyiz.
Kimse bilmiyor. Arkadaşlar çok soğuk. Hepimiz donuyoruz.
Bonjour madame. Euh, euh, je peux comme ça.
Lütfen yapmayın.
Temizlemeye çalıştılar. Boklu su biliyor musun? Bütün pis yerlerin suları burada işte.
Boklu su.
Yarın gezeceğiz İzmir'i.
İşte evi şeyler burada kaldı.
Ama çek çek şuradan çek herkesi.
Oyun, oyun, oyunlar oldu ya hani bir
Çek, çek güzel bir fotoğraf çek.
Video aldım.
Ya da buraya mı?
Evet arkadaşlar, şimdi otelden çıktık. Metroya gidiyoruz diye biliyorum.
Metro. Dün metrobüs.
Neredeyiz kızım?
Metroya geldik.
Buradan nereye gidiyoruz?
Louvre Müzesi'ne.
Louvre Müzesi'ne.
Evet.
Biletini de al. Göster. Evet. Evet, benim de var.
Tamam, senin de var.
Orada ne yapacaksın? Neyi merak ediyorsun mesela orada?
Şimdi şöyle bir şey merak etmiyorum. Ee,
Resim aldım. Nereye gideceğim mesela orada? Ne merak ediyorsun Louvre'da?
alışveriş merkezine gitmek istiyorum.
Louvre'da alışveriş merkezi yok kızım.
Biliyorum.
E, Louvre'a gidiyoruz biz. Orada neyi merak ediyorsun?
Tamam ama ben orada gezdim.
Mesela hani orada bir tarih var.
Ben orayı merak etmiyorum.
Tarih yatıyor orada. Yılların tarihi yatıyor.
Tamam, benim üçüncü gidişim ama.
<laughs>
Bro. Tan tanıtır mısın?
Dayı iki, iki euro. iki elli.
Şeyden mi alacağız buradan?
Tanıtır mısın? Nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı.
No, metroya geçemiyor.
Şimdi Louvre Müzesi'ne gidiyoruz. Buradan bir tramvaya biniyoruz. Tramvaydan metroya biniyoruz.
Metrobüse.
Metrodan Louvre'un önünde iniyoruz. Reyhan muhtemelen Louvre'u böyle tutmak isteyecek. Yapacağız. Halledeceğiz. Oradan Reyhan üç kere gittiği için bize Louvre'daki genel tarihçeyi anlatacak bize. Sanat eserlerimiz nasıl çalınmış? Nasıl çalınmış? Orada neler var? Roma tarihi, İslam tarihi. Onları anlatacak muhtemelen, değil mi kızım? Artık hayırlısı, Allah'tan hayırlısı. Ne yapalım?
Hello.
<laughs>
Bir daha söyleyin.
Ee? Önce şurayı çek, önce şurayı çek. Çek orayı. Conseil d'État.
Tamam.
Burası komple, yani devlet binası, konsey, yani danışma meclisi.
Tamam.
Anladın mı kızım? Dön bu tarafa şimdi. Bu tarafa dön. Bu da Louvre Müzesi'nin yan duvarları böyle dönüyor. İçeride zaten heykelleri görebiliyorsunuz.
Müzesi. E burayı da kaplamış.
Geç. Kızım şu an sıra var, çok korkunç.
Anlat.
Gelin, sıra var.
Oha.
Kızım işte ne anlatıyorduk? Diyorduk ki bunlar eski yapılar. Naziler buraya geliyor, bu heykelleri hep yıkıyorlar. Almaya çalışıyorlar, alamıyorlar tabii. Ama istila ediyorlar belli bir dönem. Sonrasında kızım şu gördüğünü oraya göster. Bu yeni bir yapı aslında. Yani yakın tarihimizde bir yapı. Bunun altını şu yeri göster. Evet, bu altını komple müze yapıyorlar. Ama oralarda da eserler var tabii. Şimdi içeri girince tabii bunları göreceğiz. İşte Mona Lisa'dan tutun da dünyanın en değerli tabloları burada. İs- İslami eserler burada. Anadolu'dan kaçırılan birçok ürünü burada görebileceğiz. Ee, tabii içimizi buruk buruk ediyor. Bu işte tarihi eser kaçakçılarının bizim ülkemizin topraklarındaki varlıkları alıp da buraları satması olayı çok kötü bir şey. Biz de bunu işte gençlere anlatarak, göster gençleri.
Bitti mi?
otuz beş bin tane şey varmış içinde.
Gençlere anlatarak, gençlere anlatarak bu otuz beş bin tane şeyin içerisinde kaç tanesi Türk'ün, kaç tanesi Fransızların, Almanların hepsini göreceğiz çocuklar. Ve bu size tarihini bilmeyen, yani geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez düsturuyla hareket ederek, düsturuyla hareket ederek sizlere öğreti yapmak için buradayız.
O işte.
Bitti mi?
Şimdilik bitti.
Ama el-
Güzel mi? Yiyin mi yiyin kızım.
Evet arkadaşlar. Geldik.
nereye geldik de?
Yukarı. Oo. Şimdi buradayız. Eyfel'in üstündeyiz. Ee, ters çevirmem lazım. Buranın tarihini anlatır mısın?
Aha.
Kapanış.
Ya, çok fazla bilmiyorum.